Merhaba. Elimizdeki lise kimya notları ve bir de detaylı tekrar videosu var. Bugün bunlardan yola çıkarak atomun modern dünyasına ve periyodik cetvelin sırlarına bir göz atacağız.
Evet.
Amacımız sizin için bu kaynaklardaki en can alıcı, hani o hap bilgi dediğimiz kısımları damıtmak. Yani atomun kuantum yapısıyla element özelliklerinin bağlantısını hızlıca kavramanızı sağlamak.
Aynen, hedefimiz o. Yani Bohr modelinin o bildik yörüngelerinin artık olmadığını, elektronların daha çok orbital denen olasılık bölgelerinde bulunduğunu anlamak ve tabii bunun element özelliklerini nasıl şekillendirdiğini görmek. İşin özüne ineceğiz.
Şöyle bir hızla hatırlarsak, Dalton'dan başladık, Thomson, Rutherford, Bohr derken geldik bir noktaya ama Bohr bile özellikle birden fazla elektronu olan atomlarda yetersiz kalıyordu, değil mi?
Evet. Müthişti ama sonrası gelmedi. İşte tam bu noktada modern teori, yani kuantum mekaniği devreye giriyor. De Broglie dedi ki, elektron dalga gibi de davranır.
Hı hı.
Heisenberg de ekledi, yerini ve hızını aynı anda tam bilemeyiz dedi. Belirsizlik ilkesi yani.
Evet.
Sonra Schrödinger geldi, matematiksel olarak dedi ki, elektronlar belirli yörüngelerde değil, bulunma ihtimallerinin yüksek olduğu orbital dediğimiz enerji bölgelerinde bulunur. Yani o elektron bulutu dediğimiz model.
Peki hocam, bu orbitalleri ve içindeki elektronları nasıl tanımlıyoruz? Madem yeri tam belli değil, adresini nasıl veriyoruz? Kaynaklarda 4 kuantum sayısı geçiyor. Bunlar mı adresi?
Çok güzel benzetme. Aynen öyle. Elektronun kimlik kartı gibi düşünebilirsiniz. 4 tane temel sayı var. Birincisi baş kuantum sayısı, N. Bu elektronun ana enerji seviyesi, yani kabuğu. Hani 1, 2, 3 diye gidiyor ya.
Bohr'daki katmanlar gibi yani.
Evet, ona benziyor ama daha genel. İkincisi açısal momentum kuantum sayısı, L. Bu da alt kabuğu ve orbitalin şeklini belirliyor. L eşittir 0 ise S orbitali, küre gibi, L eşittir 1 ise P orbitali, o papyon şekli. Sonra D ve F geliyor.
Anladım, şekiller farklı.
Üçüncüsü manyetik kuantum sayısı, ML. Bu da orbitalin uzayda kaç farklı şekilde yönelebileceğini gösteriyor. Mesela P orbitalleri L eşittir 1, 3 farklı yönde durabiliyor. ML değerleri eksi 1, 0, plus 1 oluyor.
3 boyutlu yani.
Aynen. Ve dördüncüsü spin kuantum sayısı, MS. Bu da elektronun kendi etrafında dönme yönü gibi düşünülebilir. Sadece iki değeri var. Plus 1 bölü 2 veya eksi 1 bölü 2. Saat yönü, saat yönün tersi gibi.
Tamam. N enerji katmanı, L orbitalin şekli, ML uzaydaki yönelimi, MS de kendi dönüşü.
Peki elektronlar bu orbitallere yerleşirken belli kurallar var mı? Yoksa rastgele mi doluyor?
Yok, kesinlikle kurallar var. 3 tane temel kural var aslında. Hepsi de atomun en kararlı yani en düşük enerjili halde olma isteğiyle ilgili. Birincisi Aufbau prensibi. Elektronlar en düşük enerjili orbitalden başlayarak yerleşirler. Hani merdiven çıkarken önce en alt basamağa basarız ya, onun gibi.
Enerji sırasına göre yani.
İkincisi Hund kuralı. Eş enerjili orbitaller varsa, mesela 3 tane p orbitali gibi, elektronlar önce her birine tek tek ve aynı spinle yerleşir. Sonra gerekirse ikinciler zıt spinle yanlarına gelir.
Önce herkes tekli koltuklara oturuyor yani.
Ha evet, otobüs benzetmesi çok iyi. Üçüncüsü de Pauli dışlama ilkesi. Bir atomdaki hiçbir iki elektronun 4 kuantum sayısı da aynı olamaz. En azından spinleri farklı olmak zorunda. Her elektronun adresi benzersiz.
İşte bu kurallarla elektronları dizdik diyelim. Bu dizilim bize periyodik cetveldeki yer hakkında ne söylüyor? O tabloyla bağlantısı ne?
Doğrudan bağlantılı. Periyodik cetvel aslında elektron diziliminin bir yansıması. Bakın, en yüksek baş kuantum sayısı, yani en büyük n değeri, elementin periyot numarasını veriyor.
Kaçıncı katmanda olduğu yani.
Evet, son eklenen elektron hangi tür orbitaldeyse S, P, D, F, o da elementin bloğunu belirliyor.
S bloğu, P bloğu diye ayırıyoruz ya.
Aynen. Ve genellikle en dış kabuktaki elektronların sayısı ve türü de grup numarasını veriyor. S veya P ile bitiyorsa A grubu, D ile bitiyorsa B grubu oluyor genelde. Mesela magnezyum, atom numarası 12, dizilimi 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare.
En büyük N 3, yani 3. periyot.
Son orbital S, yani S bloğu.
S'de 2 elektron var, demek ki 2A grubu.
İşte bu kadar. Direkt adres tespiti.
Harika. Demek ki dizilim hem yeri veriyor hem de muhtemelen özellikleri de etkiliyor, değil mi? Bu özellikler cetvelde nasıl değişiyor peki? Ana trendler nelerdi?
Elbette etkiliyor. Çünkü kimyasal davranış büyük ölçüde en dış elektronlara bağlı. Temel eğilimler şöyle. Atom yarıçapı. Genellikle soldan sağa doğru gidildikçe azalıyor. Çünkü çekirdek yükü artıyor, elektronları daha güçlü çekiyor. Yukarıdan aşağı ise artıyor. Çünkü yeni katman ekleniyor.
Kardan adam gibi aşağı doğru büyüyor.
Evet, o benzetme iyi. İyonlaşma enerjisi. Gaz haldeki bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerji. Genellikle soldan sağa artar. Çünkü çap küçülüyor, elektronu koparmak zorlaşıyor. Aşağı doğru azalır.
Hı hı.
Ama burada bir istisna var. O meşhur 3 aşağı 5 yukarı kuralı. 2A grubunun iyonlaşma enerjisi 3A'dan, 5A'nınki de 6A'dan daha yüksek.
Neden peki?
Küresel simetri dediğimiz durum.
2A'da S orbitali tam dolu, 5A'da P orbitalleri yarı dolu. Bu onlara ekstra bir kararlılık veriyor. O yüzden elektron koparmak biraz daha zorlaşıyor.
Anladım. Kararlılıktan dolayı.
Aynen. Sonra elektronegatiflik var. Bu da atomun bağdaki elektronları çekme isteği. Soldan sağa artar, yukarıdan aşağı azalır. En elektronegatif element flor.
Metaller elektron vermek, ametaller almak istiyor gibi yani.
Tam olarak öyle. Bu da bizi metalik ve ametalik özelliğe getiriyor. Metalik özellik, elektron verme isteği soldan sağa azalır, aşağı doğru artar. Ametalik özellik, elektron alma isteği. Tam tersi.
Çok mantıklı. Bu elektron alma verme işi de sanırım yükseltgenme basamağı ile ilgili, değil mi? Ona da kısaca değinilmişti. O neydi tam olarak?
Evet, yükseltgenme basamağı bir atomun bileşik yaparken aldığı veya verdiği elektron sayısını gösteren bir tür formal yük. Atomlar kararlı olmak için, yani genellikle soygaz elektron düzenine ulaşmak için elektron alıp verirler veya ortaklaşa kullanırlar.
Hı hı.
Mesela 1A grubu elementleri, hani NS1 ile biter dizilimleri, o tek elektronu kolayca verip plus 1 yüklü iyon olurlar. İşte onların yükseltgenme basamağı plus 1'dir deriz. Bu da değerlik elektronlarıyla doğrudan ilgili.
Gerçekten de atomun kalbine indik bugün. Kuantum sayılarından başlayıp elektron dizilim kuralları, oradan periyodik cetveldeki yer ve özellikler. Hepsi birbirine bağlı bir zincir gibi.
Kesinlikle. Bu temel prensipler ve eğilimler, kimyanın daha ileri konularını anlamak için çok sağlam bir zemin oluşturuyor.
Evet.
Belki dinleyicilerimiz şunu düşünebilir. Atom altı dünyadaki bu olasılığa dayalı kurallar, bu belirsizlikler nasıl oluyor da bizim yaşadığımız makro dünyada bu kadar net, öngörülebilir kimyasal davranışları ortaya çıkarıyor? Bu kuantum gariplikleri evrenin büyük resmini nasıl etkiliyor olabilir?
Üzerine düşünülecek güzel bir soru. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.